Yok edeceksin. Ondan sonra gelinin kınası, ayakkabısı, gelinin <coughs> ceyizi, bir de dernek olarak bir hediyesi var. Başkanın hediyesi. Burada gelinlik alışverişi yapan başkana uğrayacak, gelin oklavasını alıp gidecek. O da bedava. Damatla ilgili hiçbir şey yazmıyorum zaten yani.
Damat yanmış.
Yanmış zaten, herif yıkılmış yani. Buradan çay yeni camide nefes alıyor zaten. Hemen namaza başlıyor zaten. Hiç şey yok.
Oklava ne anlamadım ben. Oklavayla ne olacak yani? Damat gelini mi dövecek, gelin damadı mı dövecek?
Oklavayla.
O ne oklava ne oluyor?
Oklava neye yaradığını bilmiyor musun sen?
Oklava hamur açmak için.
İşte hamur açacak gelin sabah kalkıp hediye alıyor. Kocasına gözleme yapmak için.
Ha.
Sende öyle bir huy yok da işte. Yani ne yapar sen onda zor kalkıyorsun.
Hadi canım sen de. <laughs>
Onda zor kalkıyor. Şey yok. Evet.
Nankörlük yapma. Ben sana su börekleri de yapıyorum.
Sen bir su ver.
Çiğ börekleri de yapıyorum. Bu göbeğin neden oldu?
Tabii.
Bana geldiğinde sen kaç kiloydun? 60 kilo falan da 65 kilo. Oldun şimdi 100 kilo oldun.
Lan sanki iç güvey geldik ha, bana geldiğinde nasıl geldiydin diyor yani.
Tabii. Ha, yani yanıma geldiğinde demek istedim.
Yani yanına geldiğimde. Onun için şey yok yani. Şimdi biz şey değil. Şimdi efendim. Şimdi arkadaşlar burada vatandaşlar soru sormak isteyen var mı? Vatandaşa bir tane mikrofonu.
Abi Soru sorsun.
Evet.
Var abi, biz de bir şey göremiyoruz.
Ama da bana da ama genellikle Safiye'ye sorun.
Niye sana sormasınlar?
Yok tamam.
İkimize de sorsunlar.
Evet, soru sormak isteyen var mı vatandaşlar? Bak mikrofon orada. Ver şu mikrofonu. Ver, sen soru mu soracaksın abi?
Merhaba.
Ha? Ha. Ya abla gözünü seveyim sabahtan beri ne diyorsun anlamadım.
Canım, canım. Bak, bak.
Ha.
Bak. Konuşamıyor, dilsiz.
Ya abi.
Ay canım benim. Canım benim.
Evet.
Canım.
Soru sormak isteyen var mı? Ha, ver ablama mikrofonu. Arkadaki ablama, arkadaki ablama ver. He.
Faik Bey, Ümraniye'den geldim, nişanlı kıyafet alacağım. En uygun nereden bulabilirim?
Abla, bravo abla. En uygun yeri iki başkanım. Abla bir dakika, kaç para bütçem var? 150-200. Kız anası mısın?
Oğlan anasıyım.
Ha, 150-200. Ablacığım bugün ben de sana burada destek olacağım. 200 liraya muhteşem şekilde o gelini giydirip gideceğiz. Başkanım, abla gel buraya sen. Ha, sen cesaretinden dolayı kaybolmama bir yere bak. Tamam. Ha. Evet, başka soru soran var mı? Ver arkadaşa mikrofonu. Bak lan nerede? Oğlum versene mikrofonu bak orada. Kapattım mikrofonu.
Evet. Halkın sesini duymak istiyoruz.
O, aç mikrofonu, aç mikrofonu.
Safiye abla, 1996'da ben Şırnak Silopi'de askerdim. Orada bir konser verdiniz. Operasyona dönmüştüm. Ayağım rahatsızdı, katılamadım. Burada sizi görmek çok güzel bir şey. Önce bu aklıma gelmişti. Bir de demin de böyle program başına böyle Faik abi sizi eleştiriyor. Siz onu çok aradınız bulmak için.
<laughs> Ya sevmiyor musunuz Faik abi?
Yani çok aradınız vallahi nasıl seversen. Yok seviyoruz ama sizi baksana.
Çok esprili bir adam. Esprisi beni çekti.
Oğlum evli misin, bekar mısın?
Evliyim ben elhamdülillah.
Esprisi çekti.
Evli. Sen ne yapıyorsun evde, hanım ne derse evet mi diyor?
Espri.
Yok ben ortaklaşa Faik abi.
Nasıl? Yalan söyleme.
Vallahi ortak eşi, telefon açacağım eşime.
Nasıl ortaklaşa? Ne eşi de senden korkusuna evet diyecek. Ne diyecek yani?
Yok korkusuna değil. O da kendi sesiyle gerçekten biz güzel birlikteliğimiz var. Allah'a çok şükürler olsun.
Allah bozmasın.
Allah korusun.
Amin.
Allah ağzının tadını bozmasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Faik Bey'in esprisi benim dikkatimi çok çekti.
Ben
Onun için çok iyi kalpli bir insan. Bakma böyle şey yapıyor ama şov yapıyoruz biz.
Nasıl şov yapıyorsun? Nasıl kibar olacağız ya?
Ya espri yapıyoruz, şov yapıyoruz, espri yapıyoruz zaman zaman.
Evet. Şimdi bakın.
Onun için o beni üzmüyor, üzmüyor.
İkinizi de çok seviyoruz. Ben sizin yaş olarak küçüğüm. İkinizi de ellerinizi öpüyorum. Allah mutluluğunuzu bir ömür etsin.
Allah, amin. Allah sizin ağzınızın tadını
Teşekkürler.
Sağ ol.
bozmasın.
Allah razı olsun Faik abi.
Soru olan var mı? Soru soran var mı? Bak o hanımefendiye verin mikrofonu. Ha. Evet.
Merhaba, ben Erzincan'dan geldim.
Oo.
Evet. Çocukların okul masraflarını göreceğim ama nereden görmem gerekiyor?
Tamam. Kaç çocuk var? İki çocuk.
Evet.
Tamam. Şimdi sen de buraya bu tarafa gel. Sana da yardımcı olacağız. Şey yok. Çünkü bugün Mahmutpaşa'da kampanya var. Festival başladı. Herkes cebindeki parayı bırakıp gidecek. 1 lira da olsa 10 lira da olsa. Söyle, oğlum mikrofon isteyeceğim lan. Mikrofon nerede? Mikrofon nereye kayboldu? Evet soru sor. Ha.
Safiye, çok güzel köyüyorsun. Ben Özbekistan'dan geliyorum.
Özbekistan'dan mı geliyorsunuz? Hoş geldiniz.
Taşkent'ten.
Oo, çok güzel.
Tanıyor musun bunu?
Ben tanıyorum ben.
Kim bu?
Sofya.
Safiye Ayla.
Sofya.
Ayla.
İstanbul.
Oo, çok güzel.
Safiye Sultan.
Teşekkür ederim.
Bu milli jimnastikçi. Türkiye'yi temsil ediyor.
O küyledi, çok küyledi.
Çok.
Oo, çok teşekkür ederim. Özbekistan, Azerbaycan, Türkmenistan çok seviyorlar bizi.
Evet, soru sormak isteyen var mı?
Buradan sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet soru.
Selam.
Dayısı oğlum gelmiş oradan bağırıp duruyor. Bu nereye giderse peşinde geziyor Safiye'nin. Dayısı oğlu. Her yerde bağırır Safiye Safiye diye. Şimdi eskiden Ankara'da itfaiye... Sen abla, sen şuraya gel gitme. Niye gitme sana sonra anlatacağım. Sen de bekle beni.
Gelinlik mi? Allah!
Bekle biraz daha, biraz daha bekle. Kameralar geliyor, bekle biraz.
Bekleyin arkadaşlar. Efendim.
Çıkarma dur.
Herkes şurada olanlar
Biraz şöyle, biraz basına bir tane. Basına biraz geri, geri, geri. Geri.
İnşallah. İnşallah.
Daha yok, daha yer yok. Biraz daha geri, biraz daha. Tamam başlayın, tamam. Okey.
Evet efendim. Safiye Hanım'a Mahmutpaşa olalı en büyük gelinlikleri, en geniş beden.
Ya görüyorsun, sen bana giydiremedin ama Mahmutpaşa esnafları ne güzel düşünmüş.
Transparan bir
Ya süper bir gelinlik, harika.
Oğlum öyle bir şey biz nasıl giydiriyoruz?
Oo, süper, harika. Çok da severim.
Yakışır mı bize?
Kabarık gelinliği çok da severim yani.
Efendim bu
Çok çok güzel.
evde kalan 50 yaş üzeri gelinlere giydirilen bir gelinlik.
O zaman öne mi alalım Safiye abla? Beyler geri biraz.
Kalem var, kalem var, kalem var. Kalem ucu. Ha. Alın o pehlivanımı oraya.
Faik abi sen de gel öne.
Ne diyeyim?
Sen sünnet elbisesi giyersin, ben gelinlik giymem mi?
Masayı biraz daha geri. Al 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 al.
Ha. Efendim bu gelinin fiyatı 500 lira.
Kara çalı gibi girdin aramıza, kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla.
Şimdi bir dakika yavrum, Safiye 40 yılda da görmemiş oldun ya, bir gelini gele geçti yaptı ya.
Bir de Mahmutpaşa esnafı bir sahne kıyafeti hediye ediyor.
Şimdi evet.
Bunu Safiye Hanım'ın üstünde bir programda görmek istiyoruz mutlaka.
Evet Safiye Hanım şu ya ona giremezsin, dur sanki zayıfsın da gireceksin yani. Şu sahne kıyafeti bak bir tane hediye geldi. Bu Safiye Hanım'ın
Ben yardım ediyorum, yardımcısı.
nişanda giyeceği elbise.
Petrol eşi.
Nişanda giyeceği elbise. Oo. Bakın arkadaş yok satıyor Mahmutpaşa, yok satıyor. Gel buraya vatandaş.
Kara diken gibi girdin aramıza, kara diken gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla
Safiye Hanım, bunu sahne gözlerinizde görebilecek mi acaba Türk halkı?
Al kızını. Görürüz ama bu çok da dar gibi geldi bana. Bir beden daha büyüğü olur.
Bedeni yapınca. Yok yavrum, en büyüğü bu işte. En büyüğü bu. Zorlanacaksın ama yapacak bir şey yok. Ulan yok oğlum, Afganistan'da tık yok ulan. Şimdi arkadaşlar, ulan bize bir tane geldi hamam tası, buna geldi 50 tane kıyafet şerefsiz. Şuraya şansa bak ha. Vallahi. Şey.
Ama bunun bir beden büyüğü olması lazım. Bu olmaz bana.
Kim?
Hadi onu giyeyim.
Ha? Ver onu bana bakayım. Ver, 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 ver. Ver elime ver. Ver elime. Efendim bakın. Bravo. Efendim Yakup Tunç kredi kartını düşürmüş. Yakup Tunç'un iki kredi kartı bende. Gören başkana teslim ediyorum. İki tane kredi kartı Yakup Tunç.
Bak olmaz diyordun ya, oldu gördün mü? Sen beni pehlivanım pehlivanım diyorsun ama bak görüyorsun.
Efendim 44 beden.
Hani duvak?
Başkan şunu al. Yakup Tunç kredi kartları başkanda.
Hayır duvak. Kredi kartı.
Ben de Safiye'nin yanında şey gibi durdum. Emekli memurlar gibi.
Geliyor Faik Bey'in damatlığı geliyor şu anda yolda.
Bize de gelir bir kere.
Sizi de hemen 2 dakikada damat yaptık inşallah.
İnşallah. Şimdi bakın arkadaşlar.
Arkadan bir davul geldi. Mahmut Paşa'da. Bir tane daha. Mahmut Paşa'da yapacağız.
Evet, kimsenin giydiremediği gelinlikle damatlığı inşallah Mahmutpaşa giydirdi. Buyurun.
Bu fasulye 7,5 lira. Bu fasulye 7,5 lira. Hem kaynasın hem oynasın, hem kaynasın hem oynasın. Aman Halimem yandan, severim seni candan. Aman Halimem yandan yandan, severim seni candan.
Biraz da müzik çek ya. Alo.
Bir tane nikah memuru eksik ya.
Ha, nikah memuru gelecek de bu. Ha.
Hani belediye başkanı yok mu?
Ha.
Geldi damatlık geldi. Hadi koş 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 koş.
Halime kız oynamaz oldu. Aman Halimem yandan, severim seni candan. Aman Halimem yandan yandan, severim seni candan.
Hoppa hop. Bir dakika hop.
Hadi eller hep beraber. Evet,
Damatlık geldi, damatlık buyurun.
İki çatal bir de kaşık, iki çatal bir de kaşık, İşlerimiz hep dolaşık, işlerimiz hep dolaşık.
Safiye Hanım.
Aman Halimem yandan, candan.
Yandan, severim seni
Aman Halimem yandan yandan, severim seni candan.
Buyurun getir.
Yandan yavrum, aman Halimem yandan, severim.
Geliyor. Duvak geliyor.
Aman Halimem yandan yandan, severim seni candan. Aman
Perişan damat. Parayı ödedikten sonra damadın hali böyle oluyor zaten. İki yakası bir araya gelmiyor zaten.
Gelin hanım ne diyor acaba? Buyurun.
Ay Faik çok güzel oldun sen. Şu göbeğini çek diyorum sana. Bilakis mi çıkartıyorsun?
O hesapları sen öde, hiçbir yere çekemezsin içeri vallahi.
Ay hakikaten yani. 50 yaşından sonra diyorsun ama esas sensin yani. Şu damat olmak da zormuş. Şuraya bir bak göbeğe. Şuraya bir bak. Çok komiksin. Fecisin yani. Ben böyle damat istemiyorum. Karnını içine çek ondan sonra.
Değiştirme şansı yok. Değiştirme şansı yok.
Ha o kas diyor değil mi? Ha kasmış o, yağ değilmiş.
Ama erkeğin göbeği asaletten gelir derler.
Öyle.
Ben öyle ama benden sonra çok göbek aldı.
Genellikle
Şuraya bir baksana böyle mi?
hesap tosun gibi besiye çektiniz zaten.
Ay maşallah. Faik sen hakikaten.
Allah kocalarınıza güç versin burada. Bak gelinin anası, gelinin babası, damadın anası babası. Sersefil dolaşıyorlar burada. Allah vallah. O hesap bak Gürcistan'dan gelmiş, dünya ipinde değil. Özbekistan'dan gelmiş. Özbekistan dünya ipinde değil. Bak karısı takmış peşine, evlenme yok, boşanma yok. Var böyle bir şey sor. Ya hala Safiye'yi methediyor bunu diyorsun. Ha.
Ya biraz sonra Faik abi nasıl bir duygu?
Vallahi şu anda duygularımı anlatamıyorum. Allah
Hani iğne iplik, iğne iplik diyorum. Koka yok mu?
Ya bırak tokasız da burada canım ya. İlle tokası mı olacak yani? Kapat her tarafı, kapat.
Gelinlik giydik, nasıl bir duygu?
Kapat suratını gör. Damat suratını görmesin, kapat da. Kapat suratını.
Yüz görümce.
Dur, abi suratını kapat da bir bakayım nasıl bir şey.
Evet.
Ciddi yüz görümlü.
Ayağına bas, ayağına yenge, ayağına bas.
Safiye abla yüz görümlü iste.
20 yaşında mı istiyordun?
He Safiye abla.
Kandırmışlar beni. Ablası geldi. Hiç beklemiyordum.
20 yaşında mı istiyorsun?
Yani hadi bitsin arkadaşlar, biz de bittik vallahi.
Safiye abla yüz görümlü iste.
Evet.
Şey al.
Bakayım aynasına bakayım. O yar küsmüş gidiyor vay leylim aman. Döndür Allah'ım döndür esmerim.